E, gebelik testi güvenilir midir? Şimdi gebelik için yapılan çeşitli testler var. Bir hastaların kendi yapabilecekleri idrar testleri var. Bir de laboratuvarda yapılan kan testleri var. Hatta bunlar da, e, kan testleri de pozitif negatif diye sonuç veren daha basit testler var. Ya da kantitatif dediğimiz rakamsal olarak, yani biraz daha gebeliğin büyüklüğüyle ilgili fikir veren testler var. Tabii ki en güvenilir olan, e, kanda ve rakamsal yaptığımız testler. E, hassasiyet olarak bunlar en fazla. Ama, e, yani hepsinde belli oranda, e, farklı değişen rakamsal oranlarda güvenilirlikleri vardır tabii ki. Ancak bir gebeliğin kesin olarak teyit edilmesi ancak muayene ile mümkün olur. Yani hasta test yapmış olsa dahi, e, örneğin idrarda ya da kanda bir, e, pozitif sonuç geldiği zaman, e, hekimiyle görüşmelidir. Çünkü muayene ve ultrasonografi ile ancak biz, e, gebelik olup olmadığını kesin olarak anlayabiliriz. Örneğin, e, idrar ya da kan testi pozitif olan bir hastada, e, bu normal bir gebelik olabilir ama, e, anormal bir gebelik de olabilir. E, örneğin dış gebelik olabilir, boş gebelik olabilir, biyokimyasal gebelik dediğimiz bir durum olabilir. Boş, e, ya da sağlıklı olmayan, e, düşük, e, başlangıcında bir gebelik olabilir. Dolayısıyla bunların olup olmadığını anlamanın tek yolu yine muayene olmaktır. İdrar testleri ya da kan testleri genellikle adet gecikmesinden sonra yapılırsa, e, daha güvenilir olmaktadır. Adet ne kadar gecikirse, e, testin güvenilirliği de o kadar, e, artar. E, testi pozitif çıkan tüm hastaların bir hekime başvurması, e, önerilir.